Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik TV'de kanal silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Arçelik televizyon kumandası üzerinde bulunan menü tuşuna basın, ardından yayın seçeneğine giriş yapın. Kanalı düzenleyin seçin, silmek istediğiniz kanalı seçip sile tıkladığınızda tüm işlemleri yapıp Arçelik televizyonda dilediğiniz TV kanalını Arçelik TV listenizden kolaylıkla silebilirsiniz. Bu videomuzda Arçelik TV'de kanal silme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.